Türkiye'nin usta sanatçılarını bir araya getiren Şehrin Sanatçıları Sergisi ziyarete açıldı. Başakşehir Belediyesi Şehir Sanat Galerisi ev sahipliğinde gerçekleştirilen sergi kapsamında 70 eser sanatseverlerin beğenisine sunuluyor. Sergide hat, tezhip, minyatür, kağıtı, çini, naht ve cilt gibi 7 geleneksel sanat dalında ortaya konulan üretimler yer alıyor.
Geçen yıl şehir sanatın ilk yılıydı. Çeşitli kültür sanat etkinlikleriyle geçen yılımızı tamamladık. Bu yılda sezon açılışımızı Şehrin Sanatçıları sergisiyle hazırladık. 70 sanatçı ve 70 eserle sergimizi açtık. Hat, tezhip, minyatür, kağıtı, çini, çok çeşitli alanlarda birçok sanatçımızı bir araya getirdik. Bu sergiyle beraber geleneksel sanatlarımızın yeni renk, biçim ve yaklaşımlarını sanatseverlerle buluşturmak istedik. Ali Alparslan'dan Hasan Çelebi'ye, Gülçin Anmaç'tan Leyla Kara'ya, Firdevs Çalkanoğlu'ndan Garipay'a, Safiye Morçay'dan Ersin Yıldızhan'a, yani geleneksel üslupla sanatını devam ettiren sanatçılarımızla yeni yorumlar kazandırmış sanatçılarımızı bir araya getirmeyi hedefledik.
İstanbul'un zengin kültürel dokusunu sanatın büyüsüyle harmanlayan sergide, mana ve estetiği birleştiren çizgiler çeşitli formlarda izleyiciyi selamlıyor. Sergide çağdaş hat sanatçılarının kapsamlı ve seçkin eserlerinin yanı sıra Gülnihal Küpeli'nin Vuslat isimli çağdaş tezhip yorumunu, Alparslan Babaoğlu'nun Battal Ebrularını ve Garip Ay'ın Kozmos isimli dijital ebru eserini görmek mümkün.
Geleneksel sanatların tüm jenerasyonlarını bir araya getirmeyi planlarken genç arkadaşlarımız da sanatla yeni ilgilenmeye başlayan gençlerimizi de önceledik, önemsedik. Şehrin tüm dokularından faydalanmış, esinlenmiş sanatçılarımızı bir araya getirmeyi çalıştık. Şehrin sanatçılarının ilkini Başakşehir bölgesindeki sanatçılarımızla bir araya gelerek kurmuştuk aslında. İkincisini de İstanbul ölçeğinde yaşayan bütün sanatçılarımızı, yani birçok sanatçılarımızı, bütün disiplinlerden birçok sanatçımızı bir araya getirmeyi ve Başakşehir'le buluşturmayı planladık bu sergimizde de.
Şehrin Sanatçıları Sergisi 30 Kasım'a dek Başakşehir Belediyesi Şehir Sanat Galeri'de ziyaret edilebilecek.